Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeniden hoş geldiniz. Şu an Trabzon'dayım, memleketimdeyim. Yolculuğumdan döndüm. En son Viyana'da çekmiştim videoyu. Ve Budapeşte'de de çekerim diye düşünmüştüm. Öyle de söylemiştim aslında ama olmadı. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Bir dahakine büyük ihtimalle Budapeşte'de çekerim. Yapacak bir şey yok. Ve genelde de birkaç hafta oldu. 3 hafta falan oldu herhalde. Ne yaptım? Onlardan bahsetmek istiyorum. Ben DiscoverEU'ya gittim. Erasmus Plus'ın bir programı. Bu programa sadece 18 yaşındaki insanlar başvurabiliyor ve bu program bir sene geçerli oluyor. Bu yaz da gidebilirdim, bir dahaki yaz da gidebilirdim ama bu yaz yani yapacak bir şeyim yoktu. O yüzden dedim hemen bu yaz gideyim. Hem yazım çok boş olmaz. Bu programda Interrail Rail Pass veriyorlar kazanan kişilere. Bu pass de Avrupa'daki trenlerin çoğuna diyebilirim geçerli oluyor. Bu pass'i alıyorsunuz. İnternetten de kendiniz de alabiliyorsunuz. Bu sadece DiscoverEU'nun verdiği bir şey değil. Şöyle, pass'i aldıktan sonra uygulama var. Uygulamaya giriş yapıyorsunuz ve uygulamadan trenler seçiyorsunuz. Tarih giriyorsunuz, gün giriyorsunuz, saat giriyorsunuz vesaire. Orada trenler karşınıza çıkıyor ve gitmek istediğiniz yerler de çıkıyor. Nereden gideceksiniz, nereye gideceksiniz diye. Onları yazıyorsunuz, tren buluyorsunuz. Bu trenleri aynı kalplemek gibi hani kaydediyorsunuz. Bir liste oluşuyor. Orada kendiniz görebiliyorsunuz. Hem haritadan görebiliyorsunuz hem de trenleri görebiliyorsunuz. Zamanı geldiği zaman da My Pass diye bir yer var uygulamada. Orayı açıyorsunuz. Orada QR kodu okut kısmı var. QR kodu okutup geçiyorsunuz. İşte dediğim gibi bazı trenlerde rezervasyon gerekli oluyor. Rezervasyonunu yapmanız gerekiyor. Onu da yine kendi sitesinden yapılıyor. Interrail.com. Bir de bu arada eğer DiscoverEU ile hani size çıkmışsa ve sorularınız varsa <laughs> yorumlarda buluşalım falan diyormuş. Kesinlikle mail atmayı unutmayın. İletişime geçebilirsiniz. Çünkü ben çok fazla iletişime geçtim ve çok fazla yardımcı oldular bana. Mesela İstanbul'da okuyorum ve ikametgahım da Trabzon. Şöyle, benim ikametgahım Trabzon'da olduğu için ben mail attım. Dedim ikametgahım Trabzon'da ve acaba uçak bileti hakkından yararlanabilir miyim diye. Şöyle, uçak bileti hakkı da şöyle oluyor. Eğer sizin olduğunuz yerden, ikametgahınız mı artık neresiyse başlatacağınız yerden AB ülkelerine trenle ulaşım 6 saatten fazlaysa sizin bir uçak hakkınız oluyor. Ve bu gidiş dönüş oluyor. Ben sadece gidiş sanıyorum. Bu uçak hakkı şöyle size çok fazla yardımcı oluyor. Zaten uçak hakkınız olmasa bile uçakla gidip oradan başlatmak çok daha mantıklı. Çünkü eğer araştırırsanız görürsünüz. Tren günü hakkı diye bir şey oluyor. Benim olduğum PES şöyle 30 günlük 7 gün şeklinde. Bu 7 gün 7 gün tren ulaşımını kullanabiliyorsun. Mesela ben bugün trene bindim. Gece 12 olana kadar bütün trenlere binebiliyorum. Ama eğer 12 geçtikten sonra bir trene binersem ikinci gün hakkımdan gidiyor. O yüzden mesela Madrid'den Barcelona'ya giderken Bir günümü kullandım. Sonra Barcelona'dan Milano'ya giderken normalde bir gün hakkımı kullanacaktım. Orada bir şeyler oldu. Orayı hallettik bir şekilde. İşte Milano'dan Paris'e giderken bir gün hakkımı kullandım. Mesela Paris'ten Amsterdam'a giderken bir gün hakkımı kullandım ama Brüksel'e de uğradım. Onu nasıl yaptım? Sabah Brüksel'e gittim Paris'ten. Günümü başlattım. Sonra akşamda Amsterdam'a giderek sadece bir gün içerisinde iki şehre gittim aslında. Böyle de yapabilirsiniz. Dediğim gibi ama bunu yaparsanız Brüksel'de mesela kalamıyorsunuz. Kalacağınız yerlere gitmeniz gerekiyor. Ve bu bana gidiş dönüş olarak uçak bileti, iki fazladan şehir ya da daha fazla şehir de gezebilirsiniz. Mesela ben şöyle yapacaktım. Paris'ten başlayacaktım. Ondan sonra İstanbul'a gidecek. Yine en son durağım Budapeşte olacaktı ve Budapeşte'den İstanbul'a trenle gidecektim ve oradan da uçakla Trabzon'a dönecektim. Ama bu sayede Budapeşte'den Trabzon'a uçakla gitmiş oldum ve yine bana bir gün tren hakkı kaldı. Bunu da Paris'ten önceki Madrid, Barcelona, Milano şeklinde kullandım. İşte rotaları oluşturmak falan biraz uğraştırıcı ve stresli diyebilirim aslında biraz. Çünkü çok fazla olasılık var. Nereye gittiğinize de göre değişiyor. İlk başta Trabzon'dan Madrid'e gittim ve orada yolculuğum başladı diyebilirim. Orada 2 gün kaldım. Sonra Barcelona'ya geçtim. Barcelona'da yine 2 gün kaldım. Milano'ya geçecektim normalde ama sıkıntı yaşadım. Milano'ya giderken Lyon'da durup, yani daha doğrusu aktarma yapıp Milano'ya geçecektim. Bir de Barcelona'dan Lyon'a direkt bir tren var. Onunla gideceğim. Sonra Lyon'dan da Milano'ya, Chambéry'de sanırım. O kasabada durup aktarma yapacağım orada. Sonra Milano'ya geçecektim. Barcelona'dan Lyon'a geldim ama Chambéry'ye giden tren geç kaldı bir saat ve benim aktarma sürem de sadece 30 dakikaydı ve yani kaldım Chambéry'de. Milano'ya gidemedim. Geceyi orada geçirmek zorunda kaldım. Sonra sabahı trenim vardı. Ona bindim. Öyle Milano'ya geçtim. Birkaç bir şeyler yaşadım ama hallettik artık. Geçtim. Bunun şöyle kötü yanı oldu. Milano'da ben normalde 2 gün kalacaktım. Daha doğrusu 2 gün geçirecektim. Bu sefer bir gün geçirebildim ve hani Milano'ya sabah gidecektim ya, o tren de geç kaldı. Yani normalde 1'de falan varabilecekken Milano'ya 2-3'te falan vardım. Milano'ya geldim. Milano'da işte katedral tarafı, turistik bölgeleri gördüm. Akşamı kaldım. Sonra sabahında Paris'e geçecektim. Paris'te 2-3 gün kaldım yine. Sonra Brüksel'e geçtim. Brüksel'de kalmadım. Brüksel'den akşamı da Amsterdam'a geçtim. Amsterdam'da 3 gün kaldım. Güzeldi. Oradan Berlin'e geçtim. Berlin'e geçtim. İnanılmaz soğuktu yani. Yağmur falan yağıyordu.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an Berlin'deyim. Berlin inanılmaz soğuk. Kafayı yemek üzereyim. Neden bu kadar soğuk? Etrafta montla falan dolaşıyorlar.
Şu anda bir tane kapı mı, heykel mi, onun gibi bir şey görmek için yürüyorum. Çok soğuk yani, içimde tişört, dışında da yağmurluk var. Doğru gidiyor muyum onu da bilmiyorum. Çok yorgun. Zaten gece treniyle geldim ve gece de hiç uyuyamadım. Öyle. Şu anda da büyük ihtimalle yolu karıştırdım. Sağ yolda sanırım. Ama şöyle garip bir yere geldim. Burası ne oluyor? Duraklar mı? Ne bu? Labirent mi bu? Ne? Değişik bir şey. Öyle de bari biz de bir oturalım, dinlenelim. Saat 3'te check-in'im. O yüzden beklemek zorundayım. Sıcak bir yerde sadece oturmak istiyorum. Bir de belki üzerimi değiştireyim. Sivit gibi bir şeyim var, onu belki giyerim. Ama hala insanlar hani tişörtte de görüyorum ve tişörtte nasıl duruyorlar ben hala anlamıyorum. Şu ana kadar gördüğüm Berlin sadece trafik kuralları değişik yani fazla uyumlular. Bisikletler bile sağa sola giderken el gösteriyorlar. Normalde hiçbir yerde yoktu. O kadar şehir gezdim. Her yerde de bisiklet vardı ama hiç sağ sol yapan görmedim. Onun dışında buraya gelirken grafitilerin olduğu yerden geçtim. Şehre gelmeden önce merkezine. Güzeldi. Değişik yapılar falan var gibi gözüküyor. Mesela gördüğünüz şu yapı çok pencereli ve sanki bir dalga gibi değişik bir şey. Hemen yanında başka bir yapı var. Şurada başka bir yapı var. Benim arkamda da gördüğünüz şey var. Bir de şurada da kulemiz var. Onun harici böyle. Şu an check-in yaptırıp duş almak istiyorum. Yoruldum bayağı. Başka yerde görüşürüz.
Oradan Prag'a geçtim. Prag'da kalmadım. Bu arada Prag'da da doğum günüm zamanı geçtim. Böyle 19 Temmuz'da Prag'daydım. Çok fazla bir şey yapmadım. Prag'da hani wow falan olmadım. Hani biraz beklentilerimi karşılamadı diyeyim. Prag'dan sonra da Viyana'ya geçtim. Viyana'da 2 gün yine kaldım. Oradan Budapeşte'ye geçtim ve orada da 2 gün kalıp Trabzon'a geri geldim. En son Amsterdam'da sanırım bir kulüp işleri vardı. Sunum yapmıştım daha doğrusu.
Evet arkadaşlar, az sonra sonra yapacağım.
Şu an Amsterdam'dayım. Bir parktayım ve Stroop waffle yiyeceğim. Yani normal waffle değil de benim sevdiğim waffle, this one. Sunumdan önce bir kendim nasıl görünüyor diye bakayım dedim. Hazır video başlatmışım, neden bir video çekmeyelim.
Onun sonuçları geldi ve başardım diyeyim. Kültür Sanat'ın yeni dönem koordinatörü olarak, yeni dönem eş koordinatörü olarak seçildim. Ve şu an görevimi yapıyorum. Başladık çalışmalara yazdan itibaren. Güzel gidiyor o da. Heyecanlıyım. Yeni bir deneyim olacak benim için. Şu an yazdayız ve bir şeyler yapmak istiyorum. Mimarlığı anlamaya çalışıyorum. Anlamak için de işte dergiler vesaire okumaya çalışıyorum. Sonra eskiz çizmek istiyorum. Eskizlerimi geliştirmek istiyorum. Birinci sınıfa başlayacağım mimarlığın ve hani çok değişik bir ortam olacak. Hayatım falan yine böyle bir şekilde değişecek mimarlık sonucu. Hazırlık gibi olmayacak. Az önce gelen kargoda bu vesileye işte eskizlere, kulüp işlerine, mimarlığa fayda olacak bir şey. Tablet aldım kendime. Çok heyecanlıyım onun hakkında da. Belki onu da araya sıkıştırırım kutu açılımı falan diye. Bak.
Başka ne diyebilirim? Yolculuk hakkında konuşabilirim. Hani ilk başta gezdiğim yerlerin hepsi böyle ülkelerin başkenti ve çok turistik ve şey yerler, hani herkesin işte ya da gitmesi gereken yerler diye geçiyor. O yüzden gittim zaten. Bir de hani yolumun üstünde ve hani ulaşımı kolay. Çünkü bazı yerlere trenler işte geç oluyor, zaman uymuyor vesaire. İşte mesela Amsterdam'dan Münih'e de gidebilirdim. Ama işte Berlin'e gittim. Oradan Prag'a geçip oradan Viyana'ya gittim. Bundan bahsediyorum. Daha iyi belki yapılabilirdi bu arada. Portekiz'e uğranabilirdi. Ya da Madrid'e gitmeyip mesela hani Portekiz'den, Porto'dan ya da ne bileyim oralardan geçip Barcelona'ya gidebilirdi. Barcelona'ya gitmeyi gerçekten hem çok istiyordum, hayalimdi. Hem de hani hiç şey olmadı. Yani tekrar gelirim dediğim yerlerden birisi. Tekrar gelirim dediğim yerlerden bahsedeyim bari. Barcelona, Paris, Milano belki ama İtalya'ya kesinlikle gelmek istiyorum. İtalya turu yapmak istiyorum hatta, yani bir ülkeyi hani tamamen gezip böyle hani o ülkeyi anlamak istiyorum. Paris'e çok tekrar gelmek isterim. Hatta işte daha doğrusu Fransa'daki bazı yerlere. Bir tane şato var ya, oraya gitmek istiyorum. Ondan sonra Brüksel ya da Belçika. Şöyle Brüksel'e tekrar gelmem. Çünkü Belçika'da başka bir yere giderim. Brüg diye bir yer var. Orada hani orta çağdan evler var. Oraya gitmek isterim. Çünkü Brüksel'de hani çok fazla bir şey yoktu. Bir makaron vardı, bir çikolata vardı. Belki Prag tatlısı falan vardı. Hani çok fazla yemek ve tatlı üzerine. Tam turistik bir yer yani. Orada yiyeceksin, bir şey yapacaksın. Çok fazla hani gezilecek bir yer de yok. Küçük zaten. Çok fazla büyük de değil. O yüzden gelmem diye düşünüyorum. Tekrar hani gelirsem gelirim yani çok. Sadece hani Brüksel'e gelmem lazım, bir daha gideyim falan dediğim bir yer değil. Ondan sonra Amsterdam'ı sevdim. Amsterdam'ın işte o kanaldaki evleri falan.
Çok farklı bir yapıya sahip. Çok farklı bir doku. Şehrin o aurası, vibe'ı değil, farklı. Ve oradaki waffle'ı ben çok seviyorum. O yüzden bir daha gelmek isterim. Başka Berlin'de bir şey yoktu. Ben anlamadım Berlin'de. Çok fazla da gezemedim sanırım. Çünkü ilk gün yağmur yağdı ve çok kötüydüm. O gün direkt hostele geldim, yattım. Sonra belki Almanya'da Münih olabilir. Ondan sonra Prag. Prag da aynı Brüksel gibi. Gelip bakarsın, gidersin. Hani yine yol üzerindeyiz. Geçmen gerekiyorsa ya da yakınsa. Viyana, Prag ve Budapeşte üçlüsü denen bir şey var. Viyana'ya gittiğin zaman işte bir Budapeşte, bir Prag'a gidiyorsun. Böyle şeyler. Çünkü çok yakın. Viyana şöyle çok güzeldi. Hani işte İtalya'da olsun ya da başka bir yerde olan böyle çok fazla işlemeli olan şeyler var ya. Müzeleri olsun, kütüphaneleri olsun, kiliseleri olsun çok fazla işlemeleri kullanan bir yer. O yüzden hani çok esnetik açıdan bir şeyi var. Bence onlar güzeldi. Sonra Budapeşte'ye gelelim. Budapeşte en çok Türkiye'ye benzeyen yerlerden birisiydi benim gözümde ya da o an öyle bir şey fark ettim. Ve Budapeşte güzelliği gece çıkıyor. Ve gezilecek yerler de var bu arada yani. Mesela Madrid'de ya da başka bir yerde çok fazla gezilecek yer yoktu aşırı. Burada gerçekten hani gezmeniz gereken yerler var. Ben mesela şeyi çok sevdim. Budapeşte kalesi mi? Oranın işte gece zamanını çok sevdim. Çok güzel bir ambiyans falan oluyordu. Budapeşte tekrar gelebilirim gibi hissediyorum. Bu kadardı. Aklımda hala gidebileceğim ya da mutlaka görülmesi gereken yerler var. Bu kadardı sanırım. Görüşürüz.